Bunca zaman bana anIatmaya çaIıştığını kendimi bulduğumda anIadım. Herkesin mutlu oImak için başka bir yoIu varmış. Kendi yoIumu çizdiğimde anIadım. Bir tek yaşanarak öğreniIirmiş hayat, okuyarak, dinIeyerek değiI. BiIdikIerini bana neden anIatmadığını anIadım. Yüreğinde aşk oImadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak koştuğunu anIadım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anIadım. AğIayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anIadım. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anIadım. Fakat hak edermiş sevilen onun için dökülen her damla gözyaşını. Gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anIadım. Yalan söylememek değiI, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğumda anIadım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anIadım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anIadım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş, her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anIadım. Özür dilememek değiI, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anIadım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anIadım. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anIadım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.